Ses Müzesi'nden çıktık. Yine böyle bir çarşıya geçmek için Kabaaltı'nın içinden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Size camilerin içini gösteremiyorum. Çünkü şu anda kapalı. Ama zaten bu camilerde hiç işçilik yok. Hep bunlar eski camiler. Gördüğünüz gibi içi çok küçük bir cami.
Ya limondur ya portakaldır. Bak, nar ağacı yanında her camide mutlaka şey var burada.
Urfa'da her camide nar ağacı vardır. Eski camilerde ama şimdiki camilerde değil. Şimdi buradan çıkıyoruz artık. Tatlıses Müzesi'ne gelmişken burada babamın rahmetli dayısının, kayınpederimin kızının evi var. Annesi öldü, kendi burada kaldı. Burada yaşıyor. Size onu göstereceğim, evi. Bismillahirrahmanirrahim.
Geç Fatih abi geç. Geç. Aleyküm selam. Buyurun.
Ben bu evden çıkıyorum. Bu arada buraya geleceğimizi duydukları için Zeynepler bize Urfa'nın meşhur aya köftesini bundan önce size çekmiştim. Burada da hazır hazır kızartıp bize yedirecekler. Ben şimdi size tarihi bir yer var, gidip onu çekip geliyorum. Çıktım. Şu sokaklar, ara sokaklar. Eskiden hep böyle tetirbeli sokaklar derlerdi. Böyle sokak sokak.
Hoş bulduk. Tabii yine buraya geldik. Nar bahçesi. Ben size dediğim gibi Şanlıurfa'da meşhur nar, fıstık, zeytin. Güzelliğe bakar mısınız? Burası şimdi ne olarak kullanılıyor?
Kadın Kültür Merkezi olarak kullanılıyor.
Kadın Kültür.
Çatom çok amaçlı toplum merkezi olarak kullanılıyor.
Evet.
Kadınlara burada kurslar veriyoruz. Mahallenin kadınları geliyorlar. Buradaki malzemeleri, eşyaları kullanıyorlar. Kendilerini geliştiriyorlar. Gelir elde ediyorlar.
Siz de öğreticisiniz herhalde, hocasınız.
Sorumluyum ben de. Diğer sorumlu arkadaş aslında burayla ilgileniyor. Ben başka merkezin sorumlusuyum.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Seval.
Seval Hanım. İçeri gezebiliyoruz tabii.
Tabii ki gezebilirsiniz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Sonra sizi oraya da çıkaracağım. Şimdi buraları bir gezdireyim. Bunlar hep nahit taş dediğimiz taşlar. Böyle amcamların evi böyleydi. Şöyle. Bunlara camhane diyorlar. Yatakhane diyorlar. Burası böyle kat kat olur. Üstü cam kapaklı olur. Vitrin niyetine kullanılırdı. Burası da böyle kapaklı yaparlardı. Oraya da yataklar dizilirdi. Böyle de camlar olurdu zaten. Aydınlık olsun diye. İşte bu odada böyle bir gelin kalırdı. Yatak odası olurdu burada. Burası giriş. Hani şimdiki evlerde antre denilen yer. Çocukları falan yıkadıklarında burası ıslanmasın diye kullanılan yerler. Hafif basamaklı oluyor çünkü. Cam aralarında böyle boşluk olurdu. Çocukları oturtup dışarıya seyretmek için. Gördüğünüz gibi burayı kültür evi yaptıkları için kadınlarımıza istihdam yaratıyorlar. Burada konfeksiyon, dikiş nakış öğretiyorlar. Böyle bir şeyin olması beni gururlandırdı. Burada bilgisayar okuma kursu, burada da dikiş öğretmek için.
Olsun, kolay gelsin.
Belki bir yerde çekilmeyen şeyleri çektim size. Belki size çok garip bir şey gelebilir.
Kurutmak için kullanabiliyorlar.
Biberlerini, salçalarını kurutmak için de bu damlarda böyle şeyler yapıyorlar. Örtülerin üstüne.
Bunlar kavurmalı, kızartmalık biberler. Buradan çıktık. Bakalım yol bizi nereye götürecek? Nereye gideceğiz? Şu ekmek yaparken kullanılan aktar ağacı, oklavalar, tahtalar. Bu size çekim yaptığımda yaptığımız külünçe peksimet var ya, onda yapılıp kullanılan o merdaneler. Usta bunlar ne kadar?
Bu 35 lira.
Bunlar 35 liraymış. Süpürge. Usta şunlar ne kadar?
25.
Ben burada doğrama için bunlardan alacağım. Ben bunları kullanımını çok seviyorum. Tabağı rahat altına koyup böyle doğrayıp direkt çekiyorsun. Ben şimdi alacağım. Şimdi buradan artık ucuzluğa doğru ilerliyoruz. Ucuzluk buranın eski çarşısının ismi. Tüm dükkanların toplandığı yerde. Bakalım ucuzluk çarşısında neler var. Ucuzluk çarşısına girmişken Hacı Kerim Ocağı var. Şurada bir ben bunları çekip çıkacağım. Medine çarşısına doğru ilerliyoruz. Yöresel kıyafetlerin dikilmesi için olan kumaşlar. Burada çoğunlukla düğünlerde böyle yöresel kıyafetler diktirenler oluyor. Şu işlemelerin bak güzelliğini. Çoğunlukla Hindistan modelleri, Hindistan'daki kıyafetler gibi. Bunların metresi kaç liradan başlıyor?
20'den başlıyor ablam. 500'e kadar var.
20 derken 20 liradan başlıyor. 500 liraya kadar metresi var.
O kumaş ne kadar hacı?
Takma milyarı.
Yarı.
Bu arada beni Urfa'dan takip eden arkadaşlar şu sayfadan şuradan ulaşabilirsiniz. Medine Çarşısı'nın içinde. Şöyle sadece dışarıdan çekeceğim çünkü malum camiler kapalı şu anda. İkindi ezanıyla açılır.
Sen çekerken ben bir namaz kılayım.
Camilerin kapısı kapalı olduğunda ibadet saatin dışında böyle dışarıda avluda namaz kılınıyor. Şimdi buradan çıkıyoruz. Geçen çekmiştim size. Orası Bakırcılar Çarşısı. Buradan zaten Balıklı Göl'e gidilecek yol. Şimdi ucuzluğun içinde ayrı eski bir fırına denk geldim. Hazır ekmek yapanı görmüşken çekeyim. Kolay gelsin ustalar.
Teşekkür ederiz hanımefendi.
Bir tane çırak yetişiyor. Stajyer diyelim.
Stajyer mi? O bizim patronumuz ya.
Patron mu?
Evet ya.
Tırnaklı ekmek yapılıyor.
Var mı Yakup abi? Memleket neresi hocam?
Ben Urfalıyım.
Aha.
Urfalıyım ama İstanbul'dan geldim.
Ne güzel. Allah razı olsun.
İstanbul'da böyle ekmek yap.
Urfa'ya hiç gelmiyor. Vallahi sağ ol abla, Allah'a emanet.
Kolay gelsin ustalar size. Burada lahmacun yapılmış.
Şöyle.
Oy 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 oy.
Arvadın güzel.
Ellerinize sağlık. 5. bölümün sonuna geldik. Bugünlük bu kadar. 6. bölümde buluşmak üzere.